Tam o girişin karşısında başlıyorum ha.
Ben biraz gerilerdeyim ama
Ama arkamdakiler hızlanıyor. Nasıl oluyor anlamadım.
bu bir bahane değil.
Oha.
Hayır, hayır. Hayır.
Bana bir vurdu şey var ya. İlk sırada gidiyorum şu an.
İşte kesin elenirsin şimdi sen.
İnan bak arkamda hiç kimse yok şu an yakınımda. En önde gidiyorum.
Görüyorum.
Hayır. Şu an arkamda bir domates var.
<laughs> Arkanda domates var, evet. Görüyorum domatesi. Pervane bana vurdu. Kolay ya, yaparız bunu.
Oha. Pervane bir vurdu var ya. Ta nereye uçtum.
Ya Allah. Hayır be. Bir kez daha deneyeceğim.
Abi nazar değdi ya. En ön sıradaydım.
Dedim ama. Dedim ama sen böyle iyi oynuyorum dediğinde genelde nazar atıyorsun kendi kendine.
İyi bari şu platform şey olmuyor ya.
Hayır. Orası çok hızlı dönüyormuş. Oha. Bu ortadakinde nasıl ayakta duracağız? Evet, o direkt kenara atıyor ya. Ben onda oynayamam. Ben buradan kenardan geleceğim yavaş dönenlerden. Evet, kenardan gelince daha mantıklıymış. Bitti.
Ya yapma ya. Lan sinir oldum lan.
Bitti oyun. Bitti oyun.
Ne güzel gidiyordum ben.
Bitti oyun. Hadi gel. Hadi ama. Abi çok az kişi kaldı. Sen geçemeyeceksin galiba.
Vallahi geçemeyeceğim gibi.
Ben şurayı geçeyim de. Bitti, kaybettin.
Az. Birinci giderken sonuncu oldum ben.
Evet. Evet. Nasıl başardın bunu? Ya aslında ortadan dimdik gitmeye çalışmasan, kenardan gitseydin yapardın.
Tamam.
Sen ortayı çok zorladın.
Ya o pervanenin içinden geçerken var ya. Bir vurdu pervane ta nereye attı.
Oradan sonra da bir daha belim doğrulmadı diyorsun.
Aynen.
Aa, en iyi olduğum bölüm. <laughs> Ben de elendim. <laughs>
Sen de burada yanacaksın herhalde.
Ben de burada eleneceğim muhtemelen. Burada mantık yok ki, tamamen şans bu ya. Yani yetenek gerektiren bir şey değil bu.
Yani.
Veya kapılarda bir sır mı var? İyi bakınca belli oluyor mu acaba? Hepsi birbirine benziyor.
Yok ya tamamen şans.
Bak şimdi kendi şanslı olduğumu hissediyorum.
Az ortalarda dur ama tamam mı?
Bak şöyle yapacağım.
İlk başta toslama. Dur bakayım millet.
İlk şurası. Ah, o kadar da aklımdan geldi aslında.
Ha, kırdığın kapıya gitmiyorsun ya.
Tamam, burası.
Evet burası.
Sol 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 sol.
Yürüyün, yürüyün. Haydi. Burası. Hangisi? Açın birini, açın birini.
Zıpla lan zıpla.
Evet, burası. Ya burada çok fazla yığılma oluyor.
Şu an önünde 30 kişi yok herhalde ya. Bu şekilde bitirebilirsen.
Yam yam gibi gidiyorlar ya.
Oha!
<laughs>
Ne oldu orada?
Ne o nasıl bir bitirişti be.
Topuz bir vurdu sana.
<laughs> Süpermen gibi bitirdim.
Vallahi aynen ha. Gazman gibi bitirdin Gazman. Hatırlar mı Gazman'ı?
Ya ben bitiremeyeceğim sandım. Evet, biraz onun gibi oldu. Ama vardı ya önümde herhalde bir 30 kişi falan vardı.
Yani vardı sanki.
Şey değil mi ya? Bot gidecek, biz botun içindeyiz. Diyeceğim yok hayır bu şey. Platform bir sağa bir sola yatıyor herhalde. Ağzımıza yüzümüze de ne bulduysa atacak.
Allah Allah.
Düşmemeye çalışacağız. Şu ortadaki tepedeki şey ne? Ha o da dönecek. O da balta. Ama işte herkes bir yere gelince oranın dengesi şaşacak. Cuvata atıyor ya. <laughs>
Oyun kumandası. Ya 12 kişi elendiğinde bitiyor ya. 5 kişi daha elenirse.
Hadi artık eğlenin arkadaşlar.
1 kişi. 2. Bir kişi kaldı. Sabret. Hadi. Biri mızıka çalıyor gene.
Ben birilerinden tutunayım da başıma bir iş gelmez. Düşüyorum tutun beni.
Hadi bir kişi daha elensin.
Düşüyorum tutun beni. Allah! O kişi de ben oldum.
An o da sen oldun ya. Yuh. <chuckles> Bir kişi daha dedik sen elendin ya.